Hepinize merhabalar arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte eFootball 2025 mobilde klasmanda iyi şeyler yaptık. Güzel şeyler yaptık. Onunla ilgili bir video gelecek. Bir tane klasman maçı atacağız. Bir de takımımızdan bahsedeceğiz. Yine dün de bununla ilgili bir video gelmişti. Dün ne çekmiştim lan? Dün birinci klasmanla ilgili bir videoydu. Bugün de klasmanla ilgili bir video. Yine aynı aslında benzer bir video. Hızlı kontratakla. Ama bu seferki videoda bir şeyleri kanıtlayarak geldim. 1904 dereceyiz. %75 galibiyet oranımız var. Yani bu galibiyet oranı bence çok iyi. Zaten yani bunun bir tık üstü %80'ler. %90'la gidemezsiniz. Çok zor yani. %90 win rate'de gidemezsiniz. Ama %80'lerde sezonu bitirenler oluyor. Tabii onlar çok iyi oyuncular. Ben de %70'lerde takılıyorum genelde. %69, %68 ya da %70'lerde. Yani galibiyet oranınız çok önemli. Hani orada mesela 30 lose, 30 beraberlik, 60 galibiyet varsa bu iş bir anlam ifade etmiyor. Galibiyet oranınız sizin nasıl oynadığınızı gösteren bir şey bence. 9 maçlık serimiz var arkadaşlar. Şöyle bakabilirsiniz. Yavaş yavaş ineyim ben. Şöyle 9 maçlık bir serimiz var. Rakibimiz 3. klasmandan Yunus Emre Boyu geldi. Fenerbahçe SK demiş. 3090 kolektif güç. Rakip 4-2-4 oynuyor. Top çevirme oynuyor. 2 göbek kullanmış. Yani bu diziliş çok saçma bir diziliş şu an. Biz çift dos oynuyoruz. Bireysel talimatlarda sadece Tchouaméni, yani dos adamım, ön libero olan adamıma sen söyle adını lan. Derin çizgi verdim. Saviola, Rodri. Saviola aldık şimdi Edgar Davids. Van Basten gördük şimdi Griezmann. Rummenigge geçmedi. Şu an bir bala top aldık. Çift dokunuş yaptım, olmadı. Evet, rakip kanatları iyi kullanacak. Dikkat etmemiz lazım. Vinicius Junior. Costa Curta pardon. <laughs> Onu artık doğru söyleyeyim ya. Valla her videoda sövüyorlar. Baresi Vinicius. Evet, iyi geçti. Saviola çekip vuracak. Bir şey diyeyim mi? Çok iyi goldü. Helal olsun. Edgar Nesta, şuradaki boşluğu gördük. Griezmann. Griezmann gördük. Tchouaméni çok yanlış oynadım. Kapatalım beyler. Nesta, Saviola, Vinicius. Baresi girdi karaya. Çok iyisin. Van Bissaka'dan Costa Curta'ya. Şuradaki boşluğu gördüm. Hayır abi, Griezmann attım ya. Tamam, Rummenigge güzel indirdi. Griezmann, Rummenigge. Rummenigge. Oh! Benim eşekliğe bakar mısın? Kaçırdığım gole bak. Çok inandım vururken. Aslında tabii ki de çok fazla ya çekip vurabilirdim. Kapalı köşeye abanınca da giriyor da. Yanlış, çok yanlış yaptık. Çok daha iyisi vardı. Çekip vurabilirdim. Trivela da var. Ayak dışı. Ama rakip bir AFK kaldı orada. Oyuncuları falan ileri gitti. Bu yüzden aslında atmamamız iyi oldu bir yandan. Tercih etti. Tchouaméni için kolay top.
Şimdi Rummenigge. İndirmen lazım. Van Basten, Cruyff, Griezmann aldık topu şimdi Griezmann. Van Basten, Cruyff. Sakiniz. Acelemiz yok. Cruyff. Rummenigge. Oha. Van Basten şimdi. Şöyle dışarıyı gördük. Oyun kastı. Atamadık. Griezmann 1-1. Rakip orada kaleciyi çıkardı Rummenigge ile. Yani şok oldum anasını satayım. Bu çocuğun bağlantısında bir şey var beyler. Maça başlayan çocuk değil bu, gitti. Başkası geldi yani. Griezmann. Edgar. Çok fazla ara pası yapmamam lazım Edgar'a. Adam var ya, o pası verse gole gidiyordu. Van Basten indir. Rummenigge. Tamam sen indir. Cruyff. Cruyff. Çektik topu şimdi. Cruyff. Rummenigge vurma. Oğlum. Öldü lan benim oyuncu. Şimdi Tchouaméni, Van Bissaka, Griezmann. Rummenigge, Edgar Davids. Van Basten. Cruyff 2-1. Yok yok, bu çocuğun formasyonda bir sıkıntı var. Genel olarak. Defans yapamıyor zaten. Çıkar diye düşünüyorum ya. Ya da dizilişini bir değiştirecek. Rodri tekrar Mbappe. Orada Saviola'ya attı ama Edgar aldı topu şimdi. Nesta. Griezmann. Rummenigge, Van Basten. Van Basten çektik. Cruyff. Oh, korner. Lan gol sandım be. Tamam, birebir yaptı sanırım. Gol. Nesta nasıl vuramadın Nesta? Sana güvenip gol diyoruz, bizi rezil ediyorsun. Ay, offside. Değil mi gerçekten? Van Bissaka vuruyormuş gibi yaptık, yedik. Sanırım gol yedik arkadaşlar. Vinicius. Veremedi pasını Nesta. Şimdi tersi gördük. Görememişiz. Yani rakip de biz de şu an balon gibi. İki tane bot izliyorsunuz şu an. Şimdi Rummenigge, Edgar Davids. Sakin oynayalım. Bu çocuk hücumda oynuyor, defans yapmıyor. Bir garip bir oyun tarzı var. Ama şey yani. Her an her şey olabilir bu maçta. Böyle bir maç. Rummenigge'ye verdik. Kaçtım mı? Rummenigge gitti. Bak defansta oyuncuları geri gidiyor. Defansta bir saçmalık var. Yani defans yapmıyor, hücum yapıyor anasını satayım. Çok garip ya. Hani stoper adamı geri geliyor adamın. Yunus ne yapıyorsun kral? <laughs> Ya bir garip oynuyor şu an. Mbappe, Tony Adams, Mbappe, Saviola, Griezmann aldık şimdi topu. Edgar yine alamadık. Vinicius, Saviola, Nesta. Cruyff, Griezmann şöyle yukarı attık. Eyvah, sıçtık. Sıçtık.
Cruyff kapat arayı. Şuradan geçebilir top. Edgar. Adamın üstüne direkt pres yapma. Gözünü seveyim. Bak bu oyunu sevmiyorum. Griezmann attı top şimdi. Rummenigge. Griezmann. Van Basten. Marco Van Basten. Evet, kaleciyi çıkardı. Hiç beklemiyordum. Vallahi hiç beklemiyordum. Şimdi kaleciyi radara bakıyorum ama hiç Van Bissaka oralı değil. Boşa kaçmıyor. Hala dolu biliyor musun? Nesta şimdi Griezmann. Tchouaméni. Edgar. Van Basten vermeyeceğim oraya. Şurayı gördüm. Cruyff, Rummenigge. Rummenigge. Evet, yine şımardık. Biz şımarıyoruz arkadaşlar. Garanti gol. Abi vuracaktım Costa Curta'yla. Baresi, Kubo, Nesta aldık onu. Cruyff. Van Basten. Tamam Edgar. Van Basten. Oğlum Tony Adams nesin lan sen? Van Basten'den Griezmann. Griezmann. Oğlum aşırtma vuruyorum ya. Abi ben böyle gol atmam ki anasını satayım. Yani benim o son pozisyonda bir sıçmam gerekiyor. Ben böyle güzel boş kale gol atamıyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bütün süreleri bekledikten sonra geldik. Rakibimiz sağ olsun. Bayağı küfrettim ama. Ya içimde kalmadı. Bayağı sövdüm. Evet Mbappe. Hadi artık. Oha. Ha, oyun kastı. Beklemedeyiz. Arkadan bir herhalde VPN falan açtı. Bir şeyler yaptı. Beklemedeyiz kral ya. Ben böyle rakiplerden nefret ediyorum ya. Ama oynamayacaksan çık anasını satayım. Ne beni bekletiyorsun? Yani adam şu an çıktı mesela. Bir süre sonra tuşlara basmayınca atıyordu oyun. Niye şu an atmıyor? Ne yaptı ki? Nasıl çıktı? Yani şu an ellemiyor mu? Oyun açık ellemiyor mu acaba? Çünkü bir süre sonra tuşlara basmayınca oyun otomatik atıyor. Yeni bak şu an Casemiro bir oynattı sanki. İbne seni izliyor. Al lan. Ronaldo güzel vur sokuk ya. Vurdu an bitecek arkadaşlar. Gregor Kobel bak vurdu. Sen az şerefsiz değilsin ya. Yunus izliyorsan o anan. Bu bile ikiye çıkmış beyler. Siz de çıkarsınız vallahi bak. Yani klasmanda şuradayım buradayım diye ağlamayın abi. İkiye çıkan adam şu ya. Şu. Evet 1913 puan olduk arkadaşlar. Şu şekilde gördüğünüz gibi. Şu anda benim sıram bu arada güncel değil. 1885'i gösteriyor. Ben 1913'üm. Bakalım 1913 neredeymiş? Sıralamam diyeyim. Evet beyler, şu anda 2556. sıralarda buralardayız yani. Yaklaşık şu anki sıramızın iki katı falan. İyi yani bence. Bu arada bir tane Türk var. Talha. Bir bakalım, hazır tıkladık çocuğa. 17.000'de bitirmiş. Oo kral. 5-2-3. Hücumcu bekler. Ha bak mantıklı. Hücumcu beklerle oynaması mantıklı.
Çift dos yapmış. 3 forvet. Yeni metada şey diyorlar. OS bitti artık, GF kullanın falan diyorlar. Yani bak mesela o Cruyff'u bence OS yapsa daha fazla verim alır. Abi ne göbek var ne OS var. DOS var. Ona yakın en yakın orta saha GF mesela. Nasıl hücum yapıyor ki? Böyle oynamıyor bence ya. Ya böyle oynayıp bu sıraya çıktıysa helal olsun abi. Mesela ben böyle asla maç kazanamam. Asla. Bir en yukarı bakalım arkadaşlar. En yukarıda acaba sıralama ne alemde? Türk var mı lan buralarda? Türk mi? Oha Türk mü lan bu? 42 bitirmiş oyun yüksek. Oha sen nesin? Aa hızlı kontratak oynuyor. Çok sevindim lan şu an. Bak bu dizilişte de çıkan var işte. Eto da bir çift dokunuş basmış. Kaka'da da vardır. Babalar gibi oynuyordur anasını satayım. Relax. Sıralamada şu an ilk yüzde Türk bayrağı yok beyler. 200'de var mı Türk bayrağı? Abi nasıl yok ya? Bak Galatasaray Fener bile görsem okeyim şu an. Aha Galatasaray gördüm. TikTok Serdar Erzi. Beyler takip edin. Oy, kralın profile bak. 3-1-3-3 böyle oynamıyorsun kral. Ve bu dizilişte oynamamasındır ya. Yani çok çok. Oğlum bu ne lan? Bu dizilişle çok zor lan kazanması. Hiç topu rakibe vermiyordur. Kontra yemiyordur. Belki eyvallah da. Şu an kaçıncı bu? 170. Gerçi 2030 derece çok yüksek bir derece değil. Ama mesela 590 bitirmek bir başarıdır beyler. Onu söyleyeyim. 590 bitirmek başarıdır. 2080 küsür derecesi olması lazım. Başarıdır yani. Güzel sıralama yaptık yani. Benden bu kadar arkadaşlar. Çok da uykum geldi zaten. Gece videosu şu an saat 2 çeyrek falan ama defansınızı defansif oyuncularla kurun. Bekleriniz de defansif olsun. Hızlı kontratak oynayın. Hızlı kontrol şu an çok etkili. Gerçekten etkili. Ben çok keyifli bir şekilde oynuyorum şu an. Evet, bugünkü videomuz bu kadar da başka videoda görüşene kadar hoşça kalın. Bay bay.